Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa yükseleceğiz. Bir de videoma beğenip abone olup ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, arkadaşlarımız burada. Hasan Yaşar diye arkadaşım da var arkadaşlar. Bugün Dynamike oynayacağım arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Gördüğünüz üzere çok da güçlü çıkışlar çıkmadı. Evet arkadaşlar. Kenji'yi öldürmeyi deneyeceğim. Tabi öldürebilirsem. Öldüm. Ben de sakın ölme. Neyse arkadaşlar, öldük. Başka karakter kupa kasmak için başka karakter seçeceğim. Burada denemek mantıklı olmayabilir. Arkadaşlar diye Yunus diye bir tane Mustafa diye bir tane video kanalı var. Onu da abone olup beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar onu da. O da çok güzel video. Onlar da çok güzel videolar var onda. Hasan Yaşar arkadaşımla oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Yusuf'un Mustafa dediği kanal benim kanalım. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Yusuf da başladı. Daha yeni başladı Yusuf arkadaşlar. Abone olup like atıp yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar.
Ben arkadaşlar çok konuşmayı seven birisi değilim. Shelly yok ettim. Bilin. Helal lan sana bir. Bir gol daha. Yendik arkadaşlar. Adamlar dislike ve bize dalga geçse bile onları yendik. Arkadaşlar 50 abone olursak sizlerle birlikte canlı yayın açabiliriz. Ama ilk önce abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar Yusuf'un kanalına abone olup pardon Yusuf'un kanalına abone olup arkadaşlar abone olup canlı yayında açabiliriz. Yusuf'la ikimiz aynı anda oradan doğru canlı yayın açabiliriz. O yüzden abone olmanızı istiyorum benim kanalımda. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar tek başıma oynayacağım şu anlık. Tek başıma oynayacağım arkadaşlar. Savaş topu. Hank çok güzel oynayan karakter. Hem de hyper şarjıyla düşmanları çok pis vuruyor. Takip etmesiyle düşmanları bildiğin yok ediyor.
Ve gol. Evet arkadaşlar, bize size filan bir şey demiyorum ama şu anlık birazcık zorlanıyor diyebilirim. Ama kolay bir maç yine de. Arkadaşlar sizden tek isteğim sadece abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizden tek isteğim bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar ileride videoları da çekeceğim. Korku oyunlar da çekebilirim ilerlerde. Arkadaşlar hangi oyunu çekmemi istiyorsanız ilk önce yorum yazabilirsiniz. Oradan. Yorum yazıp hangi oyunu yüklememi istiyorsanız yükleyebiliriz. Gol yedik, sıkıntı yok. Maçı kazanamayabiliriz arkadaşlar. Zor bir maç. Güçler. Arkadaşlar bizim sınıftan bir tane çocuk var. Size anlatayım. 5. sınıftayken çocuk vardı arkadaşlar. Çocuk çok yaramazdı. Hoca geldi. Ona kızdı. Çocuk da hocayı tokat attı. Sonra gitti müdürü verdi. Yani böyle olaylar yaşanır mı hiç bilmiyorum sizin sınıfta. Ben anlatayım dedim.
Adamlar çok güçlü. Yapalım.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.
Abone olup like atmayı.